Karlı bir günden herkese selam arkadaşlar. En son Wrap House'da üçüncü seviyeye atlamıştık. Ee, şu özelleştirmelerden şurada bir yılbaşı eklentisi var. Onu bir açalım. Öncelikle. Evet. Ondan sonra neler açılmış? Yeni ürünlerimiz açılmış. Marketten onu bir bakalım. Ne açılmış? Ekstra tavukşiş gelmiş. Ee, gazoz gelmiş. Yumuşak peynir gelmiş. Şimdi öncelikle bir tane şundan alalım. Bir paket şundan alalım. Bir paket şundan alalım. Buna şimdilik gerek yok. Normal marul alıp doğrarız. Ondan sonra iki yüz on lira. Bir tane de döner alsak. üç yüz otuz lira da ona verelim. Siparişi onaylayalım. altı yüz kırk yedi. Bir de şuradan çalışanlarımıza ee, hızını bir, bunun, şunun hızını, şu kasiyerin de bahşiş kısmını bir açalım. Hatta bir sıra daha açabiliyorsak. Maaş indirimi mi? Onları da açabiliriz. Dur. Şuradan açalım. Şöyle. Bence şimdilik yeter. beş yüz yetmiş yedi liramız kaldı. Onun dışında şunları ilerleyen süreçte, şu anda o kadar paramız yok, genişleteceğiz. Paket servisi falan şunları açacağız. Tamamdır. Şimdi verdiğimiz siparişleri <clears throat> alalım. Şunu depoya koyacağız. Elimizde var bir tane. Şundan lazım ekstra. Şundan ekleyelim. Ayran bayağı bir var. Bir de kaşarımız olmuş oldu. Şu kaşarı şuraya koyalım. Şunu sığdıracak yer varsa. Ha, şöyle taşırız. Biz gidiyoruz restane. Hop. Şöyle. Şurada dursun. Şu döneri alalım. Şu döneri koyalım. Bu döneri hızlı şekilde yerine takalım. Dönsün.
Şu gazoz paketini şimdilik şurada dursun. Şu ayran paketini hızlı şekilde açalım. İki ayran zaten şurada dursun. Şunu çöpe sallayalım. Şimdi şuraya bir ayar çekeceğiz. Şöyle. Ne haber lan? Pisicik. Boncuk da orada dursun. Hop. Böyle değil. Şöyle. Tatlımız burada. Ayran burada. Açalım onu da. Bunlar tamam. Kebap istemedik mi biz? Kebap yok mu burada? Bir adet de kebap var. Ha. Ben diyorum tavuk şişimiz nerede bizim? Onun yeri burası. Şimdi maruldan şuraya koyalım bir. Doğrayacağız şimdi. Şöyle. Şu peynirden de rendelememiz lazım. Bir kap alalım şuraya. Hop, hemen rendeliyoruz. Rendede ustayız biz kardeş. Bu işler böyle hop hop hop. Şunu aldım. Hızlı şekilde çat çat çat. Bu tamam. Bu kabın geri kalanını soğutucuya, buzdolabına koyalım. Yer varsa. Şöyle şurada dursun. Şunu mekana getiriyoruz. Ee, şu domatesi ekleme yapalım biraz. Şurada dursun. Tamam. Bunun yeri nere olacak? Şurası. Ee, domates kaç tane var? on dört tane. Bir dakika. Bir adet domates alalım şuradan. on altı. Bir tane daha alalım.
Tamam, şimdilik bizi kurtarır. Olmadı. Bir tane daha alak. Kapatalım şurayı. Şöyle. Şunu da yerine yerleştirdik mi? Bu buraya sığmaz. Yanına şöyle yapalım. Ee, dönerler böyle keselim. Yanar dönere hoş geldiniz efendim. Buyurun buyurun buyurun. Taptaze dönerlerimiz burada. Onu da kestik. Şimdi biraz marul ekleyelim. Eşleyelim. Şunu şunu ekledim gitti. Bir adet daha ekleyelim. Bir adet daha ekleyelim. Tamam. Şunu dolaba koyalım şimdilik. Şimdiki restoranımız ne durumda? Tamam, o güncelleme bir gün sonra gelecek. Tamam. Şeyi açtık. Bir gün sonra yılbaşı süsleriyle birlikte olacak, değil mi? Bakıyoruz. Özelleştirme. Aynen. Bu bir gün sonra aktif olacak. Tamam. Şimdi başka bir şey kalmadığına göre şunu da açalım. Bir kap ayarlamamız lazım. Şuradan bir kap alalım. Burada pişirelim. Tatlı kabını alalım. Gerçi şuradan veririz. Nasıl vereceğiz? Bunu da burada açalım. Onun dışında şunlar tamam hepsi. O zaman başlasın, açılış yapabiliriz. <clears throat> Yanar döner, hoş geldiniz efendim. Açılışımız yapılmıştır. Bir adet havai fişek atalım.
Çat çat çat. Oo, mutluluk mutluluk. Müşteri geldi. Oo, hoş geldiniz efendim. Hemen ne istiyor arkadaş? Bir döner, şey, bir tavukşiş, domates, marul. Hemen efendim. Siz burada bir numarayız. Bizden başkası yok kardeşim. Hmm, sadece dönerli bir şey daha varmış. Hop. Bayağı ekmekler. Yanar döner, yanar döner. Hoş geldiniz efendim. Döner. Domates, marul. Yanına da marul koy. Allah. Niye böyle oldu ki? Marul koy. Domates koy. Sar şunu. Evet. Yanına turşu, soda. Yanına tatlı soda. Bir adet sodasını verelim arkadaşım. Kaç numara? Üç numara. Hoş geldiniz efendim. Buyurun buyurun. Üç numaranın yoluna gitsin. Şunu bozamadık. Şuradan çöpe sallayalım. Şuradan dönerimizi alalım. Sade döner. Yanar dönere hoş geldiniz efendim. Buyurun. Taptaze dönerlerimiz var efendim. Buyurun buyurun. yedi numara döner ayran istemiş arkadaş. Hemen ayranınız geliyor. Sonra döner marul domates. Geliyoruz efendim hızlı hızlı. Birkaç ekmek ısıtalım hızlıca. Paket bitti.
Başka döner domates. Tamam, şu döner işini halledelim. Domates marul eksik. Domates, marul, sar şunu. Evet, ayranımız eksik. Bir adet ayran. Kaç numara? İki numara. Evet efendim, iki numara hazır. Tavukşiş peynirli istiyormuş. Bir şişimizi pişirelim. Hemen geliyor efendim, sıcak sıcak. Tavukşiş, peynir, marul. Bir adet peynir, bir adet marul. Sar. Dürümleri sardım, geliyorum hop. Bir tane soda istiyor arkadaş. Şuradan bir adet sodamızı ayarlayalım. Kaç numara? sekiz numara. Hemen gönderiyoruz efendim. sekiz numara hazır. Şimdi marul tatlı istemiş. Tamamdır. Hemen şişleri ayarlıyoruz. Şiş şimdiden hazırlayalım. Tak tak. Yanmadan şişleri ayarladık. Şuraya şişleri dizelim. Ne istiyor? Tavukşiş marul. Hemen marulumuzu koyuyoruz. Bir adet tavukşiş kapat. Yanına ne istemiş beyefendi? Tatlı istemişsiniz. Şuradan bir adet tatlısını koyalım. Devam ki. beş numara hazır efendim. Devam devam. beş numarayı gönder çabuk evladım. Şu arada şunları dizelim. Şimdiki ne kaldı geriye? Tavuk domates istiyor bir arkadaş. Hemen ayarlayalım. O süreçte ekmeğimizi açalım. Ekmek yanar döner, yanar döner. Burası yanar döner efendim. Hoş geldiniz. Döner domates. Şuradan domatesimizi koyalım hop. Devam. Döner domates ayran. Şuradan ayranımızı alalım. Kaç numara? Bir numara. Garsona gerek yok. Şöyle koyamıyoruz mu? Yok. Direkt ayar çekelim. Hop. Bir numara hazır. Sadece döner ayran. Hemen keselim.
Döner ayran hemen geliyor efendim. Hop şuradan bir ayran. Buradan bir ayran çek efendim. üç numara hemen gönderiyoruz. üç numarayı gönder. Tavuk marul domates tatlısı var bir de. Marul, tavuk, şiş, domates ve tatlısı var efendim. İçecek istememiş. Hemen tatlısını da verelim. Kaç numara? yedi numara. Afiyet olsun efendim. Şimdi onu gönderdik. Evet, yine tavuk marul, tavuk şiş marul efendim. Tavuk şişi marulu hazırladık. Ayran istemiş yanına. Bir adet ayran çekelim. Hop. Şöyle olsun. altı numarayı. altı numara hazır evlat. altı numara da tamam. Tavuk şiş arttırmamız lazım. Ne kadar yettikçe yani. Olmayınca şu bitti. Salla. Ha, yanacaklar. Yanmasın. Değmesin yağlı boya, değmesin. Ekmeklerimizi hemen ısıtmaya koyalım. Yanıyor, yanıyor ortalık, yanıyor efendim. on numara lezzetler burada efendim. Şimdi ne istemiş? Tavukşiş, tavukşiş. bir, iki, üç, dört tane. Kaç var? üç tane var. Bir tanesi kalıyor artık. Şuna yapacak bir şeyim yok. Şimdi dört tavukşiş demiş. üç tane var. Döner domates demiş bir tanesi de. Şimdi ne yapıyoruz? Tavukşiş marul istemiş. Ekmeklerimiz piştiğine göre sar şunu, hop. Şöyle. Evet efendim. Bir de ayran istemiş. Bir adet de ayranımız geldi. dört numaraya hemen gönderiyoruz. Afiyetler olsun. Hem. Peynir istemiş. Koyalım hemen. Bir adet ma marul, bir de tavuk. Tamam. Tavuğunu koy. Bir adet marul sar. Devam.
Yanına ne istemiş? Ayran. Hemen bir ayran kap. Hop. sekiz numara. Afiyetler olsun efendim. Döner domates diyor. Hemen ayarlıyoruz. Bir adet döner. Bir adet domates. Tamam mı? Döner domates. Sadece onu istemiş. Başka bir şey yok. Tamam. Kaç numaraymış? iki numara. Hemen gönderiyoruz efendim. Afiyetler olsun. Döner marul domates. Tavukşiş marul domates. Hemen. Bir tane daha ekmek pişirelim o süreçte. Tavukşiş, marul, bir adet domates. Sar. Devam. Ee, yüzde otuz dört. O zaman onu hemen hallediyoruz. Nasıl yapacağız? Başka da bir şey istememiş. beş numara. Aa, bir numaraya tavukşiş yok ayrıca. Şunu bir kapat. Yapacak bir şey yok. Listeden çıkaralım. Olmuyor böyle. Başka o zaman döner var. Döner verelim. Ya kabul ederse döner marul yapalım. Ne yapalım? Bir de tatlı koyacağız. Marul ekleyelim. Yani elimizde bu var kardeş. Kusura bakma. Yanına tatlı soda diyor arkadaş. Tatlıyı verelim. Bir tane soda verelim. Ben getiriyorum. Kusura bakmayın. Tavukşiş kalmamış.
Oh!
Yani elimizde bu var. Kusura bakmayın. Beğenmiyorsan gidersin kardeş yani. Elimizde yok. Ne yapayım yani? Neyse. Bizim yeme özelliğimiz yok. Ziyan oldu. Şunu koyalım yerine. Şimdi şunu da yerine. Evet. Şunları bir kaldıralım. Bir tane şimdi sıkıntımız oldu. Onun dışında bir sıkıntımız yok. Kaşar, şimdi şunları bir kaldıracağız.
Şu şuraya yerleştirelim. Ve şunu şuraya sığdıramıyoruz değil mi? O zaman bir domates kabı kaldı zaten. Onu da şuraya sığdırabilsek güzel olacaktı. Onu bir dakika sığdıracağız. O kötü olmuş. Neyse. Şöyle yaparız. Şimdi deneyelim. O zaman nasıl yapacağız? Şu dolapta yer var mı? Buradan yer ayarlarız şimdi. Bir dakika. Heh. Kapattık mı? Bu işlem de tamam. Domatesi alalım yerine. Kapattık. Döner bir tane daha aldıydık. Şunu getir. Kaba koy. Kedimiz yesin. Ve kapatalım. elli dokuz lira kar etmişiz. Yani dokuz yüz altmış altı lira karımız. Şimdi yaptığımız yılbaşı güncellemesine bakalım ofis nasıl oldu. Ve süsler gelmiş arkadaşlar. Şöyle küçük süsler eklenmiş. on numara olmuş yılbaşı süsleri. Oyunda Mısın YouTube kanalından bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.